Spor ve Akademi kanalından selamlar. Biz spor ve sağlık bilimleri alanında bilimsel çalışmalar yapan ve yapılan araştırmaları sizlerle paylaşmayı amaçlayan üç akademisyeniz. Bugün yürümenin sağlık açısından ne kadar faydalı olduğunu bilimsel çalışmalar eşliğinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Yürümek en temel fiziksel hareket kalıplarımızdan bir tanesi. Peki yürümek bizim bir yerden başka bir yere ulaşma ihtiyacımızı karşıladığı için mi önemlidir? Yoksa yürümenin kendisi bizim için bir ihtiyaç mıdır? Kendi çevremdeki kişilere sıklıkla günlük yarım saat kırk beş dakika ya da yedi bin beş yüz on bin adım arası düzenli yürüyüşler öneriyorum. Ancak bazıları bu tür yürüyüşleri bir yerden başka bir yere varma hedefi taşımadığı için saçma bulduklarını söylüyorlar. Çünkü evinizden çıkıp yine evinize varıyorsunuz. Dolayısıyla bu ironi düzenli olarak harekete geçmemize engel olabiliyor. Ya da koşu bandı için sürekli yürüyorsun ama hala aynı yerdesin. Bu insan doğasına aykırı gibi cümleler duymuşsunuzdur. Düzenli olarak yürüyüş yapamıyoruz çünkü neden yürüdüğümüzün ve nereye varacağımızın tam olarak farkında değiliz. Aslında evden çıkıp yine eve döndüğümüzde sağlığımıza iyi gelecek birçok şeyi de yanımızda getirdiğimizin farkında değiliz belki de. Koşu bandında mekan olarak bir yere varmak için yürümüyoruz ama sağlığımıza yürüyoruz. Bu konuyu araştırırken bilimsel bir metne tam da bu başlığın atıldığını fark ettim. Sağlığa yürümek. Ki biliyorsunuz bilimsel metinlerde bu tür başlıklara çok fazla rastlanmaz. Genelde çalışmanın sonucu ya da yöntemine dair bir sürü teknik ifadenin yer aldığı bir başlık seçilir. Ama bu tam hayatın özüne dair herkesin anlayacağı türden bir başlık. Sağlığa yürümek. Şimdi sadece yürüyerek beden ve ruh sağlığımızı nasıl zinde tutarız ve bu konudaki bilimsel kanıtlar nelerdir onları inceleyelim. Yürümek kalp ve damar hastalıkları riskini azaltmada oldukça etkilidir. Hatta hasta ve sağlıklı olan herkeste, genç, yetişkin ya da yaşlı bireylerin tümünde, hem erkeklerde hem de kadınlarda, yani herkes için kalp damar sistemini iyileştirmede etkilidir. Bu araştırmanın yazarları adım sayarlar ya da cep telefonlarındaki benzer uygulamalar ile kolayca günlük istikrar sağlanabileceğini vurgulamışlar. Genellikle günlük on bin adım atmak otoriteler tarafından kabul görmektedir. Ancak adım hesabı yerine en az yarım saatlik yürüyüşler olarak da bir planlama yapabilirsiniz. Öyle ki yazarlar klinisyenlerin tedavi kapsamında yürüyüş önerebileceklerini belirtmişler. Bu bizim de uzun süredir savunduğumuz yaklaşımlardan bir tanesi. Yani bizzat reçetelerde yürüme ya da düzenli fiziksel aktivitenin yer alması gerektiğine inanıyoruz.
Herhangi bir ücrete tabi olmadığı için, yani bedava olduğu için yazmak gerekli görülmüyor. Ancak toplum olarak biz diğer tıbbi ilaçlar gibi doktor tarafından yazılmış bir reçetede görmeden fiziksel aktivitenin ne kadar önemli olduğunu anlayamıyoruz. Kore'de altmış yaşın üstündeki kadınlar üzerinde yapılan bir çalışmada bir saatlik düzenli yürüyüş programları uygulanmış. Ancak birinci grup orman içinde daha doğal bir çevrede yürürken diğer grup şehir ortamındaki yürüyüş alanlarında uygulamışlar. Tahmin edeceğiniz gibi damar sertliği, akciğer ve solunum fonksiyonları için doğada yürümenin daha faydalı olduğunu bulmuşlar. O yüzden spor yapmak her durumda faydalıdır. Ancak mümkünse şehrin gürültüsü ve havasından uzak, doğayla iç içe bir yerde yürümek ruh sağlığımıza olduğu kadar beden sağlığımıza da faydalıdır. Yani mümkünse temiz havaya sahip doğayla iç içe bu şekilde bir ortam tercih etmeliyiz. iki bin on yedi yılında rapor edilen Global Diyet Atlası'nda şeker hastalığının bütün dünyada hızla artması büyük yankı bulmuştur. Maalesef biz de Avrupa'da en yüksek orana sahip ülkeyiz. Tabii ki şeker hastalığı için kullanılan ilaçlar da ülkelere büyük bir ekonomik yükü beraberinde getiriyor. Peki aslında en iyi ilacın bedava olduğunun farkında mıyız? Yürümenin diyabet için en iyi ilaç olduğu elbette sadece bizim yorumumuz değil. Bu Amerikan otoritelerinin bilimsel bir metne verdiği başlık. Başka bir çalışmada ise yürümenin kemik yapısındaki etkisi incelenmiş. Yaşlı bireylerin katıldığı bu çalışmada kemik kalitesini ultrason ile değerlendirmişler. yetmiş sekiz yaş ortalamalı yaşlı bireyler için bile yürümenin kemik için oldukça faydalı olduğu kanıtlanmış. kırk iki farklı araştırmanın sonuçlarını değerlendiren bir meta-analiz çalışması ise yürüyüş gruplarının istikrarı sağlamak adına oldukça etkili olduğunu gösteriyor. Sağlık açısından ise çok sayıda olumlu değişim sağlayabildiği birçok çalışmadan elde edilen ortak bir sonuç olarak rapor ediliyor. Yürümenin kan basıncı, yağ oranı, total kolesterol ve depresyon dahil birçok sorun için etkili bir çözüm olduğu belirtiliyor. Depresyon demişken elbette ki yürümenin faydaları sadece bedenimizle alakalı değil. Zihin ve ruh sağlığımız için de oldukça önemli etkilere sahip. Örneğin bu araştırma yürümenin doğrudan depresyon üzerinde çok büyük olumlu etkileri olduğuna işaret ediyor. Hatta çoğu kişi için kullandığımız antidepresan ilaçlarından bile daha büyük etkilere sahip. Bu araştırmanın yazarları da yürümenin herkes için ulaşılabilir, güvenli ve ucuz bir yöntem olduğuna dikkat çekiyor. Başka bir meta-analiz çalışması da yürümenin beyin fonksiyonları üzerinde olumlu etkilere sahip olduğunu belirtiyor. Ayrıca ilaç tedavisi gereken hastalıklarda ilaçla birlikte reçete edilmesi gerektiğini vurguluyor. Düzenli yürüyüş yapmanın yaşlılarda nörodejeneratif rahatsızlıkları yavaşlatabileceği de dikkat çeken bir başka önemli sonuç. Gördüğünüz gibi çok sayıdaki bilimsel araştırma bize yürüyüş yapmanın yağ oranı, kolesterol, Kan basıncı, diyabet, kemik yapısı, kalp ve damar sağlığı, akciğer ve solunum fonksiyonları, zihinsel fonksiyonlar, depresyon ve stres gibi sorunlar dahil birçok faydasının olduğunu gösteriyor. Düzenli yürüyüşler için günde yarım saat kırk beş dakika ya da bir saat şeklinde bir planlama yapabilirsiniz. Cep telefonlarınızdaki adım sayar özelliğini kullanarak yedi bin on bin adım arası günlük bir hedef koyabilirsiniz. Yürüyüş grupları oluşturabilirsiniz ki bunun istikrarı sağlamak adına teşvik edici olduğunu bilimsel olarak da kanıtlandığını söylemiştik. Mümkünse açık havada doğal bir ortam tercih edin. beş otuz derece arasındaki tüm sıcaklıklar dışarıda yürüyüş yapmaya uygundur. Soğuk havaların şevkinizi kırdığını hissettiğinizde, soğuk havanın size ekstradan enerji harcaması sağladığını düşünün. Bildiğiniz gibi sadece soğuk hava bile metabolizmayı hızlandırır. Dolayısıyla egzersiz ve soğuk hava sağlık açısından harika bir kombinasyondur. Ama şartlar el vermiyorsa koşu bandı kullanarak yürümeniz de kesinlikle faydalı olacaktır. Yemeklerden sonra henüz birkaç saat geçmesine rağmen açlık hissi yaşıyorsanız bir iki bardak su içip on beş yirmi dakika yürümeyi deneyin. Açlık hissinizin kaybolduğunu fark edeceksiniz. Kendinize sevdiğiniz şarkılardan bir liste yapıp müzik dinleyerek yürümeyi deneyin. Böylece bu aktiviteyi daha keyifli bir hale getirebilirsiniz. Genellikle ne kadar hızlı yürümeliyim şeklinde sorular alıyoruz. Yürüyüş temponuzu ayarlamak için şu yöntemi kullanabilirsiniz. Yürüdüğünüz tempo nefes alışverişinizi hızlandıracak seviyede yüksek olmalı. Ancak aldığınız nefes hem yürümenize hem de konuşmanıza yetecek düzeyde olmalıdır. İlk denemenizde bunu rahatlıkla ayarlayabildiğinizi fark edeceksiniz. Sağlığımıza yürüyelim diyerek bu videoyu bitiriyorum. Sporla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.